Ee, İsrail tarafına bakacak olsak adamlar hem katil hem de yüzsüz. Gerçekten yani hem öldürmeye devam ediyorlar. Çoluk çocuk herkesi öldürmeye devam ediyorlar. Şimdi de B M'yi şikayet ettiler, biliyor musunuz? B M dediler e, dünya barışı için e, tehdit oluşturuyor ve e, B M'yi hedef tahtası haline getirdiler. Zaten Guterres'i sevmiyorlar. E, Portekiz asıllı Guterres'i sevmiyorlar. Avrupa'da İspanya ve Portekiz. E, İsrail hükümetinin yapmış olduğu bu soykırıma, bu katliama e, direkt ses yükselten iki e, Avrupa ülkesi e, yönetimleri olarak da ve e, işte bu şekilde e, Birleşmiş Milletleri de hedef tahtasına oturtturdular. Yani adamı öldür, çocuğu öldür, kadını öldür, bir ırkı yok etmek için elinden gelen her şeyi yap, ibadethaneleri bombala, okulları bombala, hastaneleri bombala utanmadan, rezilce. Den sonra çık de ki Birleşmiş Milletler e, görevini yerine getirmiyor. E, ne,